Kara kaşına kurban oldum. Gittin ya, yanarım ben de. Tanrı'dan istedim, görsem ağlarım. Seni ne kadar sevdiğimi bilmesin eller. Çok sevdim ben kapıda gelinlik giydiğin zaman ağlarım. Çok sevdim ben de, sözüm yok sana. Kapıdaki yaprak bile ağlar. Çok sevdim ben de, koynumda uyulan, kapımda yaprak ağlar ağlar. Seni seven gözler sürmeli sürmeli. Seni seven diller sürmeli sürmeli. Anamı babamı vatan aldı. Vatan sarhoşluğunda kalmışım ayrı. Kara kaş gözlerin, ağlama sen Bilal. Kalbim yaralar içinde, benim anam babam yok ki. Kulum seni çok seviyor, ağlarım şimdi.
Yana bağladım, kana bağladım. Sen gittin ya şimdi yana bağladım. Yana bağladım, kana bağladım. Sen gittin ya şimdi yana bağladım. Kul hatasız olmaz öyle demedi. Tanrı'nın verdiği canı kul alınmış. Tanrı'dan diledim bu kadar dilek, aman aman bu kadar dilek. Tanrı'dan diledim bu kadar dilek, aman aman bu kadar dilek. Çok sevdim ya bana helal etmedi. Bir kara kaşı, bir kara gözü değer dünya malına. Bir kara kaşı, bir kara gözü değer dünya malına. Bir kara kaşı, bir kara gözü değer dünya malına. Bir kara kaşı, bir kara gözü değer dünya malına. Bir kara kaşı, bir kara gözü değer dünya malına. Ne için sevmedin beni, sevemedim kara gözlüm seni boyunca. Mevlam ayırmasın bizi ömür boyunca. Kuşlar ikimizin için gülüp geçiyor. Aramıza kimseleri tıkmayalım. Sevemedim kara gözlüm sevgi boyunca. Aramıza kimseleri kırmaz ömür boyunca. Oldu mu, oldu mu, sen hiç aşık oldun mu? Bu yüzden ben de kanka demiyorum.
Sevenler öldü müydü? Benim canım gidiyordu. Gurbet elde bana bir mesken oldu. İçki yerine de kadeh verdiler. Seni yazan Mevla içkide buldu. Seni seven garip bir teselli oldu. Sen gittin ya bu ellerden, benim yüzüm gülmedi. Sen gittin ya çiçek bile goncasını dökmedi. Sen gittin ya güneş bile doğmaz oldu. Sen gittin ya bu ellerde yer gök ağladı. Gurbet elde ziyan oldum, hani gitmeyecektin. Anam bile ağlar oldu senin için be. Gurbet eller ziyan oldu benim gözümde. Sen gittin ya yer gök Tanrı bana ağladı. Bağrıma basarım dedim, o da olmadı. Sen gittin ya yer gök kader beni tanıdı. Anam ağlar, babam ağlar benim cenazemde. Yaparlar ki öyle bir de tabut ağlatır. Geliyormuş, gidiyormuş, umurumda bile değil. Şu dünyada kaç kişiyi benimle yaşattınız? Kaç kişiden darbe yedim, kaç kişiden yara aldım, yıkılmadım, yine kalktım ayağa. Çok seviyordum, çok yanıyordum, o da gitti sonunda.
Bir kız sevdim, ismi saklı, o da gitti sonunda. Arkadaşlar çevresinde kalmışım ihanetle. Hayat ne garip, öyle de garip, senin yüzünden. Hayatta kimseye güvenmemeyi ihanetle öğrendim. Çok sevdim ama çok başaramadım. Herkes gitti koynumda. Bir kağıt var, yazıyorum bunları sana. Sen de git ki dünya ağlasın benim yüzümden. Anam ağlar, babam ise yatar mapushanede. Kimseye söyleyemedim bu kahpe dünyada. Hayat ne çaresiz, hayat ne garip, herkes sırtından vuruyormuş. Kime dost dediysem dost kazığı yedim bu dünyada. Hayatımda bu dünyada.